Şimdi senin özel bir durum var. Sadece bir elini kullanabiliyorsun ve elinde şikayetlerin vardı. İlk önce şikayetlerin neydi onu anlat istersen.
Şikayetlerim özellikle akşamları geç saatlerde yatmadan önce, yani yatarken başlıyordu. Çok ağrılarım oluyordu, çok uyuşmalarım oluyordu, karıncalanmalar oluyordu. Hatta son dönemlerde yani parmaklarım şişmeye başlamıştı ve kullanamıyordum elimi.
Bir şeyler düşürüyor muydun?
Bir şeyler düşürüyordum, bardak taşıyamıyordum. Küçücük bir peçeteyi böyle hani yırtamıyordum bile. Yani hiç sıfır güç vardı parmaklarımda. Yani çok akşamlar hatta ağrılarımı artık böyle ağlamak üzereydim. Yani böyle sıcak sulara tutuyordum ellerimi acısı geçsin diye.
Hangi parmakların uyuşuyordu daha çok?
Benim en çok orta parmağım uyuşuyordu ve orta parmağım şu şekilde olmaya başlamıştı son dönemlerde.
Orta parmağın.
Hiç böyle kaldıramıyordum. Toka bile saçıma takamıyordum. O durumlardaydım.
Hı hı. Ya aslında sinir sıkışması olduğunu bizden önce öğrendin mi? Biz mi teşhis ettik seni?
Bir 8 sene kadar önce aslında bir karpal tünel teşhisim konmuştu. O zaman iğnelerle tedavi olmuştum ama iş hayatım, işte hayatımı devam ettirme, günlük yaşantımı devam ettirme önceliğim yüzünden iğnelerle geçici bir fizik yani tedavi olmuştum. Sonra ta ki dayanamayana kadar kışın da böyle bir tekrarladı.
Ta ki dayanamayınca kadar.
Kışın da bir fizik tedavi oldum elimden. Ama en son orta parmağım da böyle kilitlendikten sonra ve gerçekten son raddeye, yani elimi hiç kullanmama noktasına geldikten sonra ben de
Aslında biraz elini kullanamayacağım diye korkularım vardı.
korktum.
Hani çünkü tekelle hayatını nasıl idame ettireceksin sorusu hep kafandaydı.
Evet. En büyük korkum oydu.
En büyük korkun oydu. Ama yani aslında biz sana korkulacak bir şey olmadığını söyledik. Ameliyat nasıl oldu sen onu anlatsana bir ameliyat nasıl geçti?
Ameliyat için de biraz dediğiniz gibi korkularım vardı. Ama gerçekten korkularım da başınaymış. Ameliyatta da lokal anestezi kısmından birazcık ilk başta tereddüt ediyordum. Hiç daha önce lokal anestezili bir ameliyat olmamıştım. Ama gayet güzel, başarılı geçti ve o ameliyattan sonraki bu bir haftalık süreçte de ilk günler tabii ki doğal olarak şişliğim vardı ama sonrasında çok rahat parmaklarımı kullanmaya başladım.
Elini işinde gücünde kullanabildin mi hemen ameliyat sonrası?
Bir iki gün kendi pimpirikliğimden kaynaklı çok kullanmak istemedim ama özellikle son 3 gündür kendi ihtiyaçlarımı kendim gayet rahat şekilde gideriyorum. Yemek yemek, tuvalet oynatabiliyorum.
Elini oynatabilir misin? Şimdi rahat rahat oynatabiliyorsun değil mi? Ya insanlar çok korkuyorlar aslında karpal tünel ameliyatından ama yani o kadar korkulacak bir ameliyat değil.
Yok, kesinlikle. Bana en son demişlerdi ki bu çektiğin ameliyat olmadan önceki çektiğin acılardan çok daha az bir ağrıyla acıyla yani hayat kaliten artacak. Zaten sizinle de öyle konuşmuştuk. Gerçekten ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle de olacağını düşünüyorum.
Hmm, Yani gece uyuşuklukların, gece ağrıların vesaire kaldı mı?
Bu bir haftada olmadı.
Hiç gece uyuşukluğu kalmadı.
Olmadı. Gece uyuşukluğumda, gece ağrılarımda olmadı. Gündüz ağrılarım da olmadı.
Hı hı.
Sadece dikişin olduğu yer, o da çok normal zaten.
Tabii gece uyandıran ağrı da çok kötü bir şey yani.
Çok kötü bir şey.
Hani yolda onu nereye koyacağını bilememek yani işte o kötü bir şey.
Evet. Onları yani hiç yaşamadım bir haftadır. Çok şükür.
Tabii o üzerindeki basıyı kaldırmak Bir sürü sinirin rahat geçişini sağlamak önemli. Bence yani senin için çok elzemdi. Birazcık da ben senin için ısrar ettim yaptır diye. Çünkü eğer sinirleri kaybedersek ondan sonra kullanımı daha zor olacaktı. Geçmiş olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. İyi ki ısrar etmişsiniz.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Ben